Bir aktarma hesabı yapmak için menüden vardiya düğmesine basıyorum. Vardiyada vardiya hesapla düğmesine basıyorum.
Vardiyalı hesabını şimdi alacaksanız evet'e basınız.
Evet dedim.
Lütfen veresiye fişlerinizi giriniz.
Bir aktarma hesabı yapmak için özel tanımlanmış bir aktarma hesabı vardır cari kartlar içerisinde. Bu kart üzerinden bu aktarma işlemini yapıyor program. Bunu tıklıyorum seçtikten sonra numaralarımızı girdik. Numaralarımızı girdikten sonra orada herhangi bir işlem yapmadan bu alana geldik. Burada aktarma hesabını seçtikten sonra plaka alanına hangi pompacı görevde ise, diyelim ki pompacılardan da Ahmet Mete görevde olsun. Enter diyorum, seçtim. Şuradan plaka alanına işte başına bir sayı, ortasına plaka pompacının adını soyadını da yazabilirim. Aktarma da yazabilirim ama pompacının adını soyadını yazarsam daha güzel olur. Kimin zamanında yapıldığını da gösterecektir o zaman. Ahmet, şöyle büyük harflerle yazıyorum. Ahmet Mete. Arkasına da bir sayı. Enter dedim. Aktarma hesabını seçiyorum. Enter dedim. Hangi ürünü yapacaksam aktarma, motorin olsun, onu seçtim. Litre olarak gireceğim için yukarı ok tuşuna basarak litre alanına gidiyorum. Kaç litrelik bir pompadan çekiliş, çekim yapıldı ise onu yazıp Enter'a basıyorum. Şu haliyle kaydettiriyorum bunu Enter diyerek. Enter.
Ürünün stok tankını seçiniz.
Evet, şu an hangi tanktan mal çekildiyse o tanka da geri dökmemiz gerekiyor. Tankı seçmemizi istiyor. Eğer tank bir tane olsaydı bu soruyu sormayacaktı. Ama tank iki tane olunca bu soruyu sordu. Diyelim ki birden çektik, bire atıyoruz geri. Evet. Şu an bu işlemi arka planda olması gereken bütün işlemleri kendisi otomatik olarak yaptı. Buradan bir çıkıyorum. Cariden bakalım. Aktarma hesabına nasıl bir işlem yapmış? İşte burada gördüğünüz gibi plaka alanı 01 Ahmet Mete 01 şu kadar litrelik bir çekiliş çekim yapıldığını gösteren bir işlem kaydını koymuş. Ve burada diğer nerelerden yapıldığını gösteren ibareleri koyduktan sonra müşteri kartını da geri kapatmış, sıfırlamış. Stoklarda nasıl bir işlem olmuş? Stoklara geldim.
Ürünü bul düğmesine basarak motorini buluyorum. Motorinde de gördüğünüz gibi şu tarihte aktarma hesabından giriş olmuş 20 litre ve bunu da getirmiş stoklara giriş olarak kaydetmiş. Bir aktarma hesabını gördüğünüz gibi vardiyada vardiya hesapla düğmesine basaraktan buradan hangi ürünle ilgili bir aktarma yapılacaksa aktarma hesabı seçildikten sonra ve pompacı adı girildikten sonra ilgili ürünü seçildikten sonra litreyi de girdikten sonra kaydet diyorsunuz, o kadar.
Vardiya hesabını lütfen veresiye fişlerinizi girin.
Bir aktarma hesabı kısaca böyle yapılır.